Arkadaşlar bugün NOOB vs PRO tren evi yapı kapışması oynuyoruz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi tünellerimiz var arkadaşlar. Burada da Noob ailemiz ve Pro ailemiz var. Yalnız arkadaşlar güneş şu anda tam tepemizde. Güneş batmadan treni bitirmemiz gerekecek. Güneş battıktan sonra arkadaşlar zombiler gelecek ve biz de hemen trenimizle kaçacağız arkadaşlar ve hayatta kalacağız. Ahmet, Adem, kendinize güveniyor musunuz bakalım?
Ben kendime çok iyi güveniyorum.
Ben kendime güvenmiyorum.
Evet, bu videoda siz bir takımsınız. Haydi yallah bakalım, yallah. Evet arkadaşlar, Adem ve Ahmet tren yapımına başladı. Şimdi biz de hemen başlangıcımızı yapacağız. Ha bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun o. Görünüşe göre videoyu like da atmamışsın. Hadi hemen 5'ten geriye doğru sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. O zaman videomuza geçelim. Şimdi tren istasyonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Trenimizin başı arkadaşlar burası olacak. İstasyonda biraz şuraya çektik görmüş olduğunuz gibi. Ve evet, trenimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle Pro Tren diye isim de verelim ve tamamdır. Şimdi buraya sağ tık yaptığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk lokomotifimiz geldi. Şimdi burası arkadaşlar trenimizin güç veren kısmı olacak. Şöyle hemen güçlü bloklarımızdan da alalım arkadaşlar. Demir blok aldık. Burada da netherite bloğumuz var. Oğlum bu ne hız böyle arkadaşlar. Adamlar tahtadan yapıyor. Adem, Ahmet, siz niye tahtadan yapıyorsunuz oğlum treninizi?
Emirhan en güvenli blok tahta olduğu için ve maliyeti de çok ucuz olduğu için tahtadan yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar şu cimriliğe bakın ya. Gün sonunda görüşeceğiz ama siz yalvara yalvara benim trenime geleceksiniz. Bak demedi demeyin.
Ya hadi lan oradan.
Yo, nereden biliyorsun?
Bizim gül gibi trenimiz varken senin trene mi geleceğiz?
Nereden biliyorsun?
Allah Allah.
Yani.
Tamam tamam, göreceğiz bakalım.
<chuckles>
Şimdi bu baş kısmını arkadaşlar çok sağlam yapmamız gerekecek. Çünkü önümüze falan bir engel çıkarsa trenimiz sağlam olduğu için rahatlıkla engelleri aşabileceğiz arkadaşlar. Ya üstünden geçeriz ya kırarız. Vallahi canımız nasıl isterse. Buraya da cam koyuyorum arkadaşlar. Önümüzü daha rahat görebilelim. Ve